Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî erşedel halka ila ekmelil adab ve fetaha lehum min hazaini rahmetihi ve cudihi kulle bab ve enâre basairel mu'minîne fe edrekul hakâika ve talabus sevâb ve a'mâ basairel mu'ridîne an ta'atihi fesâre beynehum ve beyne nûrihi hicab. Ve sallallahu alel meb'ûsi bi ecellil ibadati ve ekmelil adab ve ala cemi'il âli vel ashabi ila yevmil me'ab. Evet. Şimdi tabi bizim zorunlu olarak muhakkak bize öncü olarak rehber e, olacak, öncü olacak. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varislerinin arkasında değerlerimizi, dinimizi, yaşantımızı, yaşayabileceklerimizi efendim bilmemiz gerekir. Ama bizde esas e, onların Kur'an'a, sünnete ve icma'a bağlı olmasıdır. E, nitekim e, metni okuyalım. Ondan sonra da bunu e, açıklayalım inşallah. وَاعْلَمْ أَنَّ فَرِيضَةَ كِتَابِ اللّٰهِ الْعَمَلُ بِحُكْمِهِ مِنَ الْأَمْرِ وَالنَّهْيِ وَالْخَوْفِ مِنْ وَعِيدِهِ وَالرَّجَاءِ لِوَعْدِهِ وَالْإِيمَانِ بِمُتَشَابِهِهِ وَالْاعْتِبَارِ بِقِصَصِهِ وَأَمْثَالِهِ فَإِذَا أَتَيْتَ بِذَٰلِكَ فَقَدْ خَرَجْتَ مِنْ ظُلُمَاتِ الْجَهْلِ إِلَى نُورِ الْعِلْمِ وَمِنْ عَذَابِ الشَّكِّ إِلَى رَوْحِ الْيَقِينِ. قَالَ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ اللّٰهُ وَلِيُّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا يُخْرِجُوهُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. Şimdi e, dedik Kur'an efendim ve sünnet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize terk ettiği e, iki önemli kaynaktır. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam terektu fikum şey'eyn len tadillu ba'dehuma kitaballah ve sünneti. Kendimden sonra size iki şey bıraktım. Hatta ma temessektum bihima da aynı zamanda e, devamı var. Yani len tadillu ba'dehuma ma temessektum bihima kitaballahi ve sünneti. Sizin için iki şey terk ettim. Biri Kur'an ve sünnet. Onlara bağlı kaldığınız müddetçe sizler sapıtmayacaksınız. Evet.
Gerçekten de inne hâzâ ayet-i kerimede e, çok güzel ifade ediyor. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam ve yubeşşirul mu'minin ellezîne ya'melûne sâlihat enne lehum ecren kebîra. Muhakkak ki bu Kur'an en doğru yola, en gerçek yola yol gösteren ve hakikati gösteren bir kitaptır. Ve aynı zamanda müminleri müjdeler. O müminler ki ya'melûne salihat, onlar salih amelle meşgullar. Evet, e, bizim gerçekten salih amelden maksat kendinde amel ve muamele dairesinde helalla yol alan, tamamen efendim haramlardan sakınan anlamındadır. Evet. İnne hâzel Kur'an yehdi, muhakkak ki bu Kur'an yol gösterir lilleti hiye akvam, en doğru olan, en sağlam olan, en güzel olan, en gerçek olan, içinde saadet-ü dareyn, hem dünya hem ahiret saadetini barındıran ve aynı zamanda salih amelle meşgul olup yani Halık'a karşı amelde, mahluka karşı muamelede dürüst olanları da müjdeler. Neyle? Enne lehum ecren kebira. Onlar için çok büyük bir ecir vardır. Efendim bu Kur'an, yani Kur'an'ın tarifini, burada iki tane tarif var. Onu ifade etmeye çalışıyorum. Kur'an, Kur'an'ı tarif ediyor. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Diğer taraftan bir de Kur'an Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tarif ediyor. Huvellezî, odur ki ba'ase fil ummiyyin, o bütün efendim o peygamberler arasında, o ümmetler arasında birini gönderdi. Rasulen minhum. Onlardan bir Resul gönderdi. Bir peygamber geldi. Evet, yetlu aleyhim ayatihi, o ayetlerini, efendim Kur'an'ın ayetlerini okur ve yüzekkihim ve aynı zamanda tezkiye ediyor. Ve kitabı öğretiyor diğer şekilde ayet-i kerime devam ediyor. Onun için bu da birinci talimul Kur'an var. İkincisi tezkiyetur Resul var. Birincisi talimul Kur'an'dır. Kur'an öğretiyor. Beyan ediyor. Ama Kur'an'ın bu öğretisini bir tezkiye olarak bizlere ileten, yaşamıyla ortaya koyan, hayatıyla ortaya koyan, kavli, fiili ve ikrarıyla ortaya koyan bir peygamber vardır. Onun için tezkiyetur Resul, evet, ha, e, aynı zamanda demek ki biz bir tezkiyeye ihtiyaç var. Bir mürebbiye ihtiyaç var. O nedenle ve alem bilmiş ol ki enne faridate kitabillah, Allah'ın kitabının farzı el amelu bi hükmihi. Hükümleriyle amel etmektir. Minel emri ve nehi. Ha? Emir ve nehide. Yani bir taraftan efendim bizlere e, akim salâ ve at zeka varka'u diyerken efendim e, e, efendim namaz kıl, zekat ver, ruku'a git, ibadetleri yap. Diğer taraftan ubudiyeti, helal ve haramı efendim bizlere ifade ederken diğer taraftan da efendim aynı zamanda la takrabu zina diyor. Efendim zinaya yaklaşmayınız diyor. İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan feştenibuhu. Efendim içki, kumar, zina ve aynı zamanda bütün oyunlar e, şeytanın efendim e, oyun ve hilesidir. Şeytandandır. Onlardan sakının. Bak bir tarafta emir var. Efendim e, e, kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum. Oruç size farz kılınmıştır, oruç tutunuz. Sizden öncekilere farz olduğu gibi. Ehallallahul bey'a ve harramel riba. Allah alışverişi helal kılmış, faizi haram kılmış. Demek ki el amelu bi hukmihi minel emri ve nehyi. Emirlerine ve nehyine tabi olacak. Bu da tartışma olmayacak. Efendim, efendim bir taraftan e, fevahiş dedikleri kötülükler ma zahara minha ve batan. Efendim e, açıkta olan efendim kötülükler, bir de gizli olan. Hani dedik ya e, bedende var olan, vücutta var olan azaların görünür hastalığı ma zahara minhadır. Görünür. Kıl, kolu kırılmış, e, efendim gözlerine bir şey olmuş, vücudunda herhangi bir şey olmuş, efendim midesinde bir şey olmuş. Bu açıkta olan efendim ağrısını bildiğidir. Bir de ağrısını bilinmediği vardır babatana. Diyelim tansiyondur, şekerdir vesaire diğer efendim gizli hastalıklar e, sarmış olabilir, kanserdir, e, vebadır. Bir türlü efendim e, altına çıkamadığımız e, hastalıklar var. Neyle çıkarıyoruz bunu? M R'la gidiyoruz veyahut da değişik e, efendim e, sağlık e, araştırmalarıyla bunu ortaya koyuyoruz. İşte burada da aynı zamanda ahlaki bazda da diğer taraftan e, zahiren haramlar, adam öldürme, içki, kumar, zina, efendim vesaire diğer e, gözle görünür ama bir de kin, nefret, haset, gıybet, yalan efendim. Onun için e, bazılarınız bazılarınızı gıybet etmeniz. Evet, e, gıybet etmeyiniz. E, Ölü kardeşinizin etini yemeyi sever misiniz? İster misiniz? Gıybet etmeniz onun gibidir. Ayet-i kerimesi gibi bizlere aynı zamanda e, hem zahiri e, emirler efendim bazında hem de e, batini emirler bazında, hem zahiri nehirler e, bazında hem de batini nehirler bazında efendim e, neyle memuruz? Kur'an'ı yaşamayla ve yaşatmayla. Okumak kendi başına yeterli değildir. Evet. Vel havfi min va'idihi vel racali va'dihi. Evet, vaidinden korkacağız. Ha, şedidül ikabdır. Allah Teala burada sana yapma dediğini yaparsan bunun karşılığını bulursun. Eğer sen haramda ısrar edersen, küfür demiyorum zaten bu mümine olan vecibelerdir. Kafire değil. Mümine olan gereksinimleri anlatıyoruz. Sen eğer müminsen, la ilahe illallah Muhammed Resulullah demişsen, Kur'an'ı yaşamakla da mükellefsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını yaşamakla mükellefsin. Bunu yaşayacaksın. Onun için vaidinden korkacaksın. Yani ceza var. Efendim namazı kılmamakta ceza var. Oruç tutmamakta ceza var. Zekatı vermemekte ceza var. Efendim veya diğer muamelede hakka geçmede ceza var. Efendim incitmede, üzmede ceza var. Hakka geçmede ceza var. Ee, bütün bunlar hakları konulmuş. Baba annenin hukuku var. Ailenin, çocuklarının hukuku var. Komşunun hukuku var. Ortaklığın hukuku var. Efendim vesaire sosyal hayattaki bütün alanlarda, ta evimizdeki tuvalete gidecek efendim e, sosyal gereksinim neyse bütün bunlarda hukuk var. İşte biz bunlarda kes, kesin emirler, nas bazında sabit olan emirler yapın ve yapmayın. Yapın da yapmıyorsak karşılığı vaiddir. Yapmayın da yapıyorsak karşılığında vaiddir. Yani kıyamet gününde bunun karşılığında cehennemdir. Karşılığı var. Allah-u Teala sizleri ve bizleri muhafaza etsin. وَالرَّجَا لِوَعْدِهِ. Bir de Allah Teala yaptığın, emirlerini yerine getirdiğin gücün nispetinde, amelde ve muamelde dikkat ettiğin, amelde Halık'a karşı, muamelede mahluka karşı dikkat ettiğin varsa bunun da karşılığında muhakkak bir mükafat beklentisi ve umudu içerisinde olmalıyız. Umudu kesmemeliyiz. Umudu içerisinde olmalıyız. Ama diğer tarafta vaidde de vaidin korkusuyla neye sarılmamız gerekir? Efendim tövbeye sarılmamız gerekir. Eğer işlemişsek bir günah, eğer hata, eğer yapmışsak bir haram, bu dünyada nefes bu kafesteyken efendim bize tövbe fırsatı verilmiş. O tövbe fırsatını kaçırmayalım.
Vaidi hatırlayıp korkalım. Kıyamete gitmeden bu hesabı dünyadayken efendim bitirelim. Neyle? Ha? Tevbeyle. Ha? Onun için değerli kardeşlerim, tevbenin imkanları e, bizlere verilmiş imandan sonra en büyük bir nimettir demiştik. Vel imani bi muteşabihihi. Kur'an'daki muteşabih ayetler. Yani açıktan gelmemiş, ne olduğu bilemediğimiz, ayrıştıramadığımız bazı ayetler vardır. Efendim, e, bunu eğer ıslahi olarak dersek, e, aynı zamanda onu da ifade etmemizde e, fayda var. Evet. Şimdi e, bunu çok geniş alıyor. E, bunu biz o şekilde e, ifade etmeyelim. Biz e, şunu diyelim. Muhkem, efendim, nasıl muhkem olanlar. Yani efendim bir de nasıl muteşabih olanlar, iki kısım ayet. Muhkem yani be, belirli, açık ve net ne olduğu bildiğimiz. Muteşabih ise efendim e, mesela e, Allah Teala'ya biçilmiş bazı sıfatlar. Efendim burada biz kime ihtiyaç duyuyoruz? Burada biz itikadi mezheplere, itikadi imamlarımıza ihtiyaç duyuyoruz. Bunların tevil noktasındaki efendim e, bize vermiş olduğu o muteşabih ayetin ne olduğu anlamına vardıran e, efendim ilim bazında itikat ilmi. Bu da bu iki imamla, İmam Maturidi ve İmam Eş'ari dairesinde bakacağız ve bu şekilde buna iman edeceğiz. Ama bu muteşabih ayetlerde son derece iman edeceğiz. Evet. Ama burada yine de muteşabih ayetin bir şeyi söyleyelim. Kullu ma vuride fil Kur'ani ev sünnetil mutevatireti ve sahihati muhimen. Evet. Burada hakikaten e, e, Kur'an'da ve sünnette, sünnet-i mütevatirette, sahihde gelen ancak muhim bir iham, bir belirsizlik olan bütün bunlar müteşabih olarak kabul edilir. Ve bu şekilde biz muhim olan ihamını giderebilme neyle giderebiliriz? Yine de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan varid olan efendim e, hadisler ve yine de Kur'an'daki bazı ayetlerin beyanı ve bizleri buna da efendim vakıf eden, bu konuda bize ilim veren e, imamlarımız İmam El-Maturidi ve İmam Eş'ari. Bunların dışına da çıkmayacağız. Bunların dışına da çıkmayacağız. Aksi halde çok tehlikeli bir e, efendim yol almış olursun. E, demek ki bizim ha muhkem olsun, ha muteşabih olsun, e, biz her iki şekilde de ne yapacağız? İman edeceğiz. Özellikle burada muteşabihi söylemiş ki e, burada sen e, kendi başına tevile gitmeyesin, kendi başına e, bir şeye gitmeyesin diye. Vel i'tibar bi kısasihi. Kur'an'da geçen kısaslar. Zaten biz burada Kur'an'ın üç ana beyanla geldiğini, biri akide, diğeri risale, üçüncüsü el-maad el-vaad vel-vaid demiştik. El-risale ve i'tibar bi kısasihi. Bütün peygamberlerin kıssaları bizim için bir efendim hükümdür. Bunlara iman edeceğiz. Ve emsalihi ve ona benzerler. Fe ize eteyte bizalike. Sen bu şekilde eğer yol alırsan, yani Kur'an'ın emirlerini ve nehilerini bilir, vaidden korkar, vaadin recasıyla, umuduyla olur, müteşabihe tam iman eder ve Kur'an'daki kıssaları tamamen kendine onu bir ibret olarak kabul eder ve onu örnek edinirsin. Bunu yaparsan fe iza eteyte bizalike fakat harajte min zulumatil cehl, o zaman sen cehaletin karanlıktan çıkar, ila nurul ilmi, ilmin nuruna girersin. Ve min azabi şekki, o şüphe azabından, o kendi kendine efendim dalmış, ne yapacağını bilmez azabından kurtulur. İlâ ravhil yakin, yakine, yani efendim aynı zamanda e, kesinliğin ifade ettiği, kalbin mutmain olduğu bir rahatlığa kavuşur. Kalbin, bu, bu da kimlerle olur? Tabi zevil elbab dediğimiz ulema ve aynı zamanda imamlarımız da olur. Kâlallahu celle zikruhu Allahu veliyyullezîne âmenû. Allah Teala o kimselerin velisidir. Yani arkasındaki güçtür. Yuhricuhum min zulumati ile nur. Tevelli ve la tevella, yani sırt verdi. Veliyyüllezîne, yani Allah o kimselerin velisidir. Yani arkasındaki güçtür, kuvvettir. Beyinlerini açandır, kuvvet verendir. Veli o anlamda efendim tevella. Efendim bunu efendim yuhricuhum çıkarıyor o efendim o iman edenleri minez zulumati, o cehlin karanlığından, küfrün karanlığından ile nur, efendim iman nuruna çıkarır. Evet, bu noktada e, inşallah Teala bizler de elimizden geldiği kadar ne yapacağız? E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine tabi olacağız. Kur'an'a tabi olacağız. Bizi tezkiye edecek, bizi terbiye edecek Efendim alimlerimize tabi olacağız. Onlarsız kendi kendimize eğer yol alırsak o zaman fetefarraka bikum an sebilihi efendim fetefarraka bikum an sebilihi bir önceki sohbetimizde siz o zaman kendi başınıza ekollara dağılırsınız. Efendim fikirlere dağılırsınız. Kafa ve beyin yapısıyla hareket edersiniz. Nefis ve çıkarla kendinizi efendim takdim edersiniz. Bir bakmışsınız ki efendim efendim yan sıfatınızın kölesi olmuşsunuz. Yanda levhanızın kölesi olmuşsunuz ve İslam'ın çizmiş olduğu o sırat-ı müstakimden ayrılmışsınız. Allah-u Teala bizleri ayırmasın. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi uyarıyor. فَمَنْ رَغِبَ عَنْ sünneti فَلَيْسَ مِنِّي, kim benim sünnetimi terk ederse benden değildir. Bu da herhangi bir efendim hüküm için gelmişse dahi ama buradaki efendim kaide eğer e, burada e, geneldir, amdır. Bütün hepimizi kapsar. Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam efendim e, sünneti aleykum sünneti dairesinde ne yapmamız gerekir? Tabi olmamız gerekir. Allah-u Teala sizleri ve bizleri ona tabi olanlardan eylesin. Bizi ondan ayırmasın. Bizi e, hakikaten e, nefsimizle baş başa bırakmasın. Evet. Allah Teala kalplerimizi dağıtmasın. Nefislerimizi şımartmasın. Ayaklarımızı kaydırmasın. Ve Allah hepinizden razı olsun. Dersimizin sonu. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Li ravdatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatuna kiram. El Fatiha.